Üç defa.
Evet, gördüm.
Rest.
Gördüm.
Peki.
Karedam.
Hı. Benden bu kadar. Cengiz!
Ne kaybettin bu gece?
Efendim abi.
Üç milyondan fazla. Şu resme bak. İnan bana en az elli milyonluk bir iş bu.
Önce iki hastalıktan kurtulmalısın.
Nasıl yani?
Önce kumar, sonra uyuşturucu.
Hı. Sen biliyor muydun?
Bu iki hastalık varken bizim kazanacağımız para ne kadar olursa olsun dayanmaz.
<laughs> Şu manzaraya bak. Buradan dünya başka türlü görünüyor değil mi?
Hiç yarını düşünmüyorsun. Bu işler bir gün ayağımıza dolaşacak. İkimiz de ayrı ayrı hapishanelere atılacağız.
Keser misin?
Bir kere eğri oturup doğru konuşalım. Kazandığımız paraları har vurup harman savuruyorsun. Fakir fukara babalığı yapıyorsun. İyilik yapmanı küçümsemiyorum. Ama uyuşturucuya, kumara...
Sana kes dedim. Hem sen beni niçin takip ediyorsun?
Topu topu bir kere seni izledim. O da bir kadın var mı diye hayatında.
Benim senden başka kadınım yok.
Bir iş bulsak, ikimiz de çalışsak, bir de yuvamız olsa.
Hepsi olacak. Sonra seninle sonu hiç gelmeyecek bir balayına çıkacağız.
Hadi bakalım denize. Hop, hadi. İşte geldi. Herifi tanıdım. Şimdi planımızı uygulayalım.
Yarın kuvvetler gelecek beyefendi. yirmi milyonluk bir faturası olacak bu işin. Bir de sizin önümüzdeki hafta içinde Libya'ya gitmeniz gerekecek. Libya temsilcimizden gelen haberler son derece enteresan.
Ayhan Bey şimdi asansöre bindi.
Asansörde mi? Peki, sağ ol.
Bu işi mutlaka alacağız. Göreceksiniz. Adamlar çok etkinizde kalmışlar.
Önemli bir şey var mı?
Feyyaz Bey, Selim Bey ve inşaat şirketi sahibi Ahmet Bey sizi bekliyorlar.
Ee, sen akşama eve gel, orada konuşuruz.
Baş üstüne.
Ben holdinge girip biraz bilgi edineceğim. Sen şu paraları al, kendine basit bir iki kıyafet edin. Adamın sana acıması lazım.
Bu işten vazgeçelim Kemal.
Kafamı bozma benim gene ha!
Başımıza bir iş gelecek diye korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Söylediğim gibi bu son işimiz olacak. İnan bana.
Ben gidiyorum. Baban ararsa akşam yemeğine gelmeyeceğimi söylersin.
Olur anne.
Anne, yine mi kumar partisine?
Fazla konuşma sen. Dersine çalış.
Bir gün kazan da yüzün gülsün. Ya senin doktor sevgilinle aran nasıl?
Seni ilgilendirmez.
Bak kızım, o doktoru da parayla tavlayamazsan evde kalırsın ha.
Sen kendine bak, tipsiz!
Tipsiz sensin.
Aa, üf, serseri!
Ee, bu kıyafetimi nasıl buluyorsun?
Harika! İşte bu seni saf bir mektepli yaptı. Öbürlerine verdiğim paraya yazık. Şimdi beni iyi dinle. Planımız şu. Önce üç gün aç kalacaksın.
Aa, olmaz! Zaten karnım çok aç.
Bana bak, kafamı bozma benim. Rol yapacaksın. Gideceğin yerdeki insanlar açlığın ne olduğunu bilmezler. Bu senin en kuvvetli silahın olacak. Anladın mı?
Hı.
Kuvvetli ve gerçekçi olmalısın ki inandırıcı olasın. Adamın karısıyla arası iyi değil.
Nasıl yani?
Karısı aşkı meşki bırakmış. Kendini kumara vermiş. Adam hala sağlam. Aşka, kadına karşı yani. Şu fotoğrafa iyi bak. Dikkat et. Bu adamın postunu istiyorum senden. Kapıdaki görevlileri ustalıkla atlattıktan sonra sekreterin odası önünde bekleyeceksin. Ayhan Bey'i görmeden sekretere görünme. Bayıldıktan sonra işin tereyağından kıl çekmek kadar kolay. Tamam mı?
Tamam.
Sormak istediğin bir şey var mı?
Ya beceremezsem?
Becereceksin. Hmm.